Dünyanın her yerinde saldırı yapıyorlar. Eğer ki bunlar birilerini hedef seçtiyse, birilerine bu kadar düşmanlık yapıyorlarsa bu oyuna gelmemek, beni bu oyuna getirdiler diyorum. Sonra da diyorum ki bunu anladım. Bunu anladıktan sonra yeni bir hikaye başladı. Sayın Alaattin Çakıcı ile ilgili kan gövdeyi götürecek gibi algılara başladılar. Cahil arkadaşlarımız da bu algıların içerisinde belki kullanılanlar oldu. Kıymetli dostlarım, biz on yedi sene önce Alaattin abiyle Kur'an'a el basıp yemin ettik kendisine gittiğim ziyarette. Yaşadığımız sürece birbirimize düşman olmayacağız diye. Kendisiyle bu konuyu konuştuk. Ertesi günde oğlu Ali'yi benim yanıma yolladı. Kıymetli dostlarım, bu yaşanan video olayları da ilgili kendisine geçmiş olsun diye aradığımda namuslu, şerefli insanlar bu şekilde videolar çekip insanlara bu şekilde iğrenç konuşmalar yapmazlar dedi. Kendini üzme, canını sıkma. Ben yaşça senin büyüğünüm dedi. Benim için elimden gelen bir şey olursa yaparım dedi. Ben de teşekkür ettim. Allah senden razı olsun. Yorgunsun, cezaevinden çıktın. İnşallah dedim sağlığını, sıhhatini toparlarsın. Kıymetli dostlarım, bunları anlatmamdaki sebep şu. Daha sonrasında tekrardan başka bir hikayeyle önümüze çıktılar. Bir anda sistematik şekilde Ankara'da yayın yapan Fethullahçı terör örgütü üyeliğinden cezaevinden çıkmış bir kişi, sözde kanaat önderi, ağzı bozuk, pis, iğrenç, lağımlar akar gibi konuşan, beni tahrik etmek için her şeyi yapan. Daha sonra Bursa'da Üçüncü Göz diye YouTube'da bir televizyon kanalının sahibi. Bu kişi de darbeyi övmekten cezaevine girmiş, yani Fethullahçılıktan yeni çıkmış bir kişi. Ve tüm televizyon kanalları, programları sadece şahsıma yönelik yapıyorlar. Ve deli saçması akıl almaz şeyler. Ümraniye'de daha sonra üç tane kardeşten oluşan bir yapı, bir aile. Bunları konuya dahil ettiler. Ve durmadan ağır küfürler, ağır hakaretler, çok ağır şeyler. Bunun haricinde polislikten atılmış bir kişi.
Şimdi tüm bunlara baktığımız zaman sistematik yapı içerisinde her daim söyledim, tek merkezden yönetildiklerini bulmak için polis olmaya, savcı olmaya gerek yok. Arkadaşlarımız bunların geçmiş paylaşımlarını inceledikleri zaman hepsinin ortak noktası darbeyle ilgili bunun bir oyun, bir kurgu olduğunu söylemeleri. Hepsinin devlet ricalinin en üstündeki Sayın Cumhurbaşkanı'na küfür etmeleri. Ve bunların haricinde yine bu insanların ortak noktasına bakıyorsun. Ümraniye'deki şahıslar benimle ilgili ağır küfürleri söyledikten sonra benim adıma bir tane beni seven bunlara bir resim yollayıp tehdit etmiş. Siz demiş reise böyle yapıyorsunuz. Ama bir gün bize derse sizi demiş mahvedeceğiz. Allah'a yemin olsun ben böyle bir şey demeyeceğim. Çünkü biliyorum ülkemizin sokaklarını karıştırmak istiyorlar. Çünkü biliyorum ülkemize ekonomik olarak saldırı yapıyorlar. I M F'ten para alabilmeyecek duruma düşürebilmemiz için. Biliyorum Suriye'de, Libya'da ülkemizin, devletimizin menfaatlerini çok iyi bir şekilde savunabilirken bu iç karışıklıklarla devletimizin kafasını burayla meşgul etmek istiyorlar. Ve bunun gibi birçok şey biliyorum. Fethullahçıların yurt dışında yapmış olduğu algı çalışmalarını anlattım. İki buçuk sene boyunca bizi Bakan Bey'e düşman ettiler. Allah'ın yemin olsun. Beddua dahil hepsini ettim içimden. Çünkü bildiğim tek şey tüm kötülükleri o yaptı diye. Ancak yine söylüyorum. Biz buna düştük. Buna düşmemek lazım.